Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada çiyan görmek arkadaşlar akrep rüyası gibi yorulan rüyalardır. Ama bu akrep rüyadan daha farklıdır arkadaşlar. Yani akrep gördüğünüzde dost gibi gözüken düşmandır ama çiyan rüyası tamamen düşman olduğunuzu bildiğiniz ya da düşman olacağını yeni öğrendiğiniz birinden, yani size komplo kurmaya çalışan, arkanızdan dedikodunuzu yapmaya çalışan, hani sizin canınız yansa mutlu olacak tiplerin etrafınızda gezdiğine işaret eden bir rüyadır. Hoş ve hayırlı bir rüya değildir. Allah sizleri korusun. Zarar vermek isteyenin ya da sizin için zarar düşüneni Allah ona kat kat fazlasını versin. Çok kötü insanlar var ya. Yani istediğin kadar iyi ol. İstersen yani hiç kimseye zararın dokunmasın. Gene de insanlar bir düşmanlık bulacak bir şey buluyor. Özel güvenlik olarak çalıştığım bir yerde kapıcı biriktirmiş, biraz modelli bir araba almış. Ev sahipleri adama küfür ediyordu. Vallahi bak. Yani adam emeğiyle kazanmış. Bir yerden çalamaz. Nereden çalacak kapıcı? Yani ne kadar dürüst, ne kadar iyi yaşarsan yaşa, mutlaka seni çekemeyen, kötülüğünü isteyen birileri oluyor. Sonra da adamı işten attırdılar. Vallahi. Görüşürüz.